Efraim beni yorma, adam gibi cevap ver. Ağzını burnunu patlatmayayım.
Şş, patlatır ha.
Ona değil bana bakacaksın. Ben patlatacağım senin ağzını burnunu. Efendi gibi soruyorum. Roket nereye gidiyor? Kim birleştirecek?
Herkesin ifadesi hemen hemen aynı. Zaten birçoğu da kaçmış, hiçbir şey görmemiş.
Şş. Bana bak lan. Bu Abdur senin sapığın olmuş ha. Sürekli seni arıyor. Ha? Efraim. Yolun sonuna geldin. Buradan çıkışın yok. O yüzden biraz kafanı kullan. Bize bildiklerini anlat. Biz de sana yardımcı olalım.
Aptal mıyım ben?
Akıllı mısın? Aklın olsa burada ne işin var?
Aptor seni bulacaktır biliyorsun değil mi?
Lan oğlum, Abdur'u bulan kim? Ahmet Yasir. Özledin mi şivemi? Ha? Efraim, küçük beynini çalıştır. Hadi azıcık kafanı kullan. Ne biliyorsan anlat. Biz de sana bir çıkış yolu bulalım.
Öyle mi? Türkiye kurulduğundan beri hiç yaşamadığı kaosu yaşayacak biliyor musun?
Nasıl olacakmış o?
Sen sanıyorsun ki bizim işimiz bir tane roketle ha? Sizin kökünüzü kazıyacağız bu topraklardan. Bir gün bir bakmışsın bütün bankalarınızın güvenlik sistemleri çökmüş. Havalimanlarınızdan uçaklar kalkmıyor. İzmir'in, İstanbul'un, Ankara'nın hepsinin elektriği gitmiş. Anladın?
Ben bunun elektriğini kestim. Gerisi sende.
Eyvallah.